Ronaldo ve Messi, Taş Devri Macerası. Bir patlama. Ronaldo ve Messi bir anda kendilerini taş devrinde buluyor. Üzerlerinde modern futbol formaları var ama etrafta dinozorlar ve primitif insanlar. Bu ikili, tarih öncesi zamanlarda nasıl hayatta kalacak dersiniz? Cavemanler, tahta mızrakları ve garip çığlıklarıyla peşlerinde. Ronaldo frikik atışı yapacak mı, yoksa Messi çalım yeteneklerini mi kullanacak? İzlerken kahkahalara boğulacaksınız. Ronaldo ve Messi, biraz şaşkın ama her zamanki gibi rekabet dolu. Kahramanlarımız, futbol zekalarını kullanarak mağaradan nasıl kaçacaklarını planlıyor. Ronaldo hızıyla taş devri insanlarını şaşkına çevirirken, Messi de top kontrolüyle engelleri aşıyor. Bu çağda bile futbol zekalarından ödün vermiyorlar. Sonunda bir zaman makinesinden yardım alarak geri dönüyorlar. Ama bu macera onları hem şaşırtıyor hem de eğlendiriyor. Taş devrinin ardından modern dünyaya yaptıkları dönüşle bütün futbol severleri gülmekten kırıp geçiriyorlar. Sonunda videoyu beğenin ve bu macerayı izlediklerinizi paylaşın. Favori futbol yıldızlarınızı en eğlenceli zamanda izlemek için abone olun. Gelecek videolar için önerilerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Çılgın maceraların devamı geliyor, kaçırmayın.